Organik mutfağımdan herkese merhaba. Bugün istim kebabı yapıyorum. Çocuklarımın çok sevdiği ve tadına doyamadığı bir kebap. İlk öncelikle patlıcanlarımızı güzel bir şekilde yıkıyoruz. Güzel bir şekilde yıkadığımız patlıcanları bu şekilde dış kabuklarını güzel bir şekilde soyuyoruz. Bütün patlıcanlarımızı bu şekilde soyuyoruz. Sonrasında patlıcanlarımızı dilimler halinde dilimliyoruz. Patlıcanları önceden yıkadığımız için sonradan yıkamanıza gerek yok. Bütün patlıcanları bu şekilde dilimliyoruz. Gerçekten lezzetli ve güzel bir yemek oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Çocuklarınız bayılacaktır köfteyle yapıldığı için harika ve lezzetli oluyor. Dilimlediğim patlıcanlarımı yıkamadan, daha öncesinde yıkadığım için bu şekilde iyice kızdırmış olduğum yağın içerisinde güzel bir şekilde kızartıyorum. Bir miktarını bu şekilde kızartıyorum. Diğer bir miktarını da tepsime bu şekilde dizdim. Fırça yardımıyla yağlayarak bu şekilde az yağlı oluyor ve bu şekilde de çok lezzetli ve güzel oluyor. Bu şekilde tercih edebilirsiniz. Patlıcanlarım fırında kızardı. Şimdi hemen malzemelerimize başlayalım. Öncelikle soğanlarımızı güzel bir şekilde doğruyorum köftemiz için. Köfte baharatlarını ekliyorum. Galeta unumuzu ekliyorum. Köftemizi güzel bir şekilde yoğuruyoruz. Yoğurduğumuz köftelerimi ben airfryer'de kızartacağım. Patlıcanları yağda kızarttığım için köftelerimi yağda kızartmayacağım. Bu şekilde airfryer'imize yerleştiriyorum. Dilerseniz siz tavada da kızartabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Bu şekilde bütün köftelerimizi diziyorum. Ve airfryer'imizde yağsız bir şekilde kızartıyoruz. Bu şekilde de çok lezzetli oluyor. Köftelerim kızardı. Şimdi domateslerim, biberlerimizi hazırlıyoruz. Biraz domatesleri ve biberleri iri bir şekilde doğruyoruz. Bizim burada kürdan kebabı da deniyor ama genelde isim olarak istim kebabı deniyor. Bunlar kürdanlarım. Patlıcanımı bu şekilde tepsime serdim. İçerisine köftemi ekledim ve patlıcanımı bu şekilde katlıyorum. Her tarafına köftenin kürdanı batırıyoruz. Üzerine bir adet biber, bir adet de domates ekliyorum. Bu şekilde bütün patlıcanlarımı bu şekilde köfteyle birlikte hazır ediyorum. Biraz zahmetli ama gerçekten çok lezzetli ve güzel oluyor. Köftemiz hazır. Şimdi sosuna geçiyorum. Bir miktar salça ekledim. Tuzumuzu ekliyorum. Şimdi bir miktar sıcak su ekleyeceğim üzerine. Sıcak suyumuzu da ekledik. Sonra güzel bir şekilde karıştırıyoruz.
Evet, hazırlamış olduğum sosu kebabımızın üzerine gezdiriyoruz arkadaşlar. Kebabımız bayağı bir çok olduğu için sosumuzu bolca döküyoruz. Evet, sosumuzu ekledim ve hemen davul fırına veriyorum ben. Gerçekten güzel pişiriyor. Evet, kebabımız hazır ve pişti. Yaklaşık 40 dakika 1 saat gibi sürebiliyor. Kebabımız pişti. Görmüş olduğunuz üzere gerçekten çok güzel ve lezzetli oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.